Casperai. Yapay zekaya sorduk. Denizin sonu nerede biter? Cevabını merakla bekliyoruz. İşte beklediğimiz cevap.
Denizin sonu ufuk çizgisidir. Ufuk çizgisi denizin ve gökyüzünün birleştiği yerdir. Ufuk çizgisi aslında bir yanılsamadır. Deniz ve gökyüzü sonsuza kadar uzanır. Gözümüz onları belirli bir noktada birleştirir. Bu noktaya ufuk çizgisi denir. Ufuk çizgisi aynı zamanda umut ve yeni başlangıçların da sembolüdür. Denizin sonunu İstanbul Boğazı'nda görebilirsiniz. Köprülerden birini geçerseniz denizin sonunu, yani ufuk çizgisini görebilirsiniz. Ufuk çizgisi İstanbul'un eşsiz manzarasının bir parçasıdır ve şehrin güzelliğini tamamlar. Ufkunuz açık olsun.